Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki önceki bölümde ekranda görmüş olduğunuz üzere Entity 303'ü öldürmek için onun totemini yapmıştım. Ve Entity bana saldırırken dayı gelmişti, Entity'nin içine girmişti. Bu ekranda şu an o görüntüleri görüyorsunuz ve ben de dayıyı vurdum. Hem de dayının kendi silahıyla vurdum. Dayıyı yok ettim galiba. Yani hem Entity 303 efsanesini yok ettim hem de dayıyı yok ettim. Bilmiyorum yani nasıl yaptım bunu, inanın bilmiyorum ama şimdi köye geldim. Buğra, senin burada ne işin var?
Boralo seni bekliyordum ben. Seninle bir adam görüşmek istiyor. Hatta şu anda belediye binasının o odasında, yani orada seninle görüşmek istiyor.
Lan gecenin bu saatinde benimle kim görüşmek istiyor oğlum? Niye içeriye alıyorsunuz tanımadığınız insanları gecenin bu saatinde köye?
Boralo önemliymiş. Önemli bir konuymuş ama merak etme, yanında şu anda babiler var onun.
Babiler mi var? Tamam Buğra, sağ ol. Belediye binasındalar mı?
Evet Boralo, seni bekliyorlar.
Allah Allah. Gecenin bu saatinde bende kim görüşmek istiyor dostlarım? Ne oluyor ya? Önceki bölümü izlemediyseniz mutlaka bu videoyu izledikten sonra önceki bölümü de izleyin dostlarım. Çünkü gerçekten çok garip olaylar oldu. Entity 303 efsanesini öldürdüm ama onunla beraber dayıyı da öldürdüm. Ve şu anda dayının silahı bende. Ve bu dayının silahı, bakın elimde görmüş olduğunuz bu silah tüm düşmanları tek vuruşta indirebiliyor. Öyle bir silahım var artık yani elimde. Buğra bu gelen kişinin belediye binasında olduğunu söylemişti. Koko, kim var içeride?
Patron bir tane takım elbiseli adam geldi. Seni soruyordu. Ve dedi ki ben dayının adamıyım.
Ne? Dayının adamı mı buraya geldi?
Evet patron, dayı nerede?
Ben dayıyı öldürdüm Koko.
Ne? Ne yaptın? Dayını öldürdün. Nasıl yaptın onu patron ya?
Oğlum ne bileyim işte, isteyerek yapmadım. Zoko abi de mi orada?
Evet, biz seni bekliyorduk patron. Adam içeride. Bobby de yanında.
Tamam, ben size sonra olanları anlatacağım, tamam mı? Şu anda siz takılın burada, bekleyin. Ben şu adamla bir konuşayım dostlarım. Dayının adamı gelmiş köye. Acaba benim dayıyı yanlışlıkla yok ettiğimi Entity 303 ile beraber öğrendiler de benden intikam almaya mı geldiler? Olabilir valla. Babi, Babi içeride mi? Merhabalar. Merhaba. Dayının adamı mısın sen?
Evet, sana bir hediyesi varmış Boralo.
Bana bir hediye mi? Ne alaka hediye, ben anlamadım ki ya.
Dayıyla ne yaşadığınızı biliyorum. Dayı sizi severdi ve sizin her zaman mutlu olmanızı isterdi.
Yani ben de dayıyı çok seviyordum ama size açık konuşmak gerekirse dayıyı ben yanlışlıkla vurdum. Hem de kendi silahıyla. Yani o bunu istedi aslında.
Merak etmeyin, her şeyden haberim var. Her şeyi biliyorum. Şimdi size bir hediye vermem gerekiyor. Bu dayının emriydi. Bu tabloyu evinizin en güzel noktasına asmanızı istiyorum. Bu tablo artık sizin. Dayının tek bir vasiyeti var. Size bu göndermiş olduğum tabloyu evinizin en güzel yerine asmanız.
Tablo mu? Bunu mu evimin en güzel yerine asacağım?
Ben hiçbir şey anlamadım.
Vallahi ben de hiçbir şey anlamadım babi. Tamam, ben bunu yaparım da dayı şu anda tamamen gitti mi artık? Yok mu oldu yani? Dayı geri gelmeyecek mi?
Ne yazık ki bu konuda size bir bilgi veremem. Ben görevimi yerine getirdim. Dayı sizi seviyordu. O yüzden de beni gönderdi. Neyse, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi günler, iyi geceler. Şu anda üzerimde görmüş olduğunuz tişört Boralo ekibi tişörtü, yepyeni bir tişört ve şu anda sitemizde satışta dostlarım. Bir tişörtte 9 karakter var, bakın sayıyorum. Cevdet abi, Cemile, Kevin, Bobby, Boralo, Coco, Buğra, Zoko ve Catalina. 9 tane karakter tek bir tişörtte ve şu anda sitemize giderek bu tişörtten sipariş verebilirsiniz. Sitemiz şu andaki çıkan kartları tıklayın şuradaki karta ve siteye gidin. Instagram'a bir hikaye atın, Instagram adresimden beni etiketleyin ve sizlere hikayemi de paylaşayım. Bunları da yapmayı unutmayın. Videomuz devam etsin.
Abi ne oluyor oğlum?
Ne oldu Boralo, anlatsana.
Şey oldu Bobby işte. Ben dayıyı yanlışlıkla vurdum. Yani ben Entity 303'ü yok etmeye çalışırken ekrana tekrardan koyalım görüntüyü. Yani dayı bir anda geldi ve Entity'nin içine girdi. Sonra beni vur dedi, vur dedi. Ben de vurdum yani ve dayı da gitti, sonra yok oldu.
Peki ne yapacaksın şimdi?
Bilmiyorum baba, bilmiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. İnan bana bilmiyorum yani. Bu tabloyu evimin en güzel yerine asmamı istemiş dayı. Neyse ben gidiyorum. Baba gidiyorum ben. Of dostlarım ben ne yapacağım ya? Dayıyı yani yok etmekte iyi bir şey mi yaptık, kötü bir şey mi yaptık bilmiyorum ama ben isteyerek yapmadım. Siz de yorumlara fikirlerinizi yazın. Ve şimdi dayı artık galiba yok. Artık buraya gelmeyecek. Boralo köyüne gelmeyecek. Bana yardım etmeyecek. Ve bana bir tablo bırakmış. Bu tablo neyin nesi bilmiyorum ama lan tabloda Herobrine var. Bu tabloyu evinin en güzel köşesine koy demiş adama yani. Herhalde bu vasiyetini bana böyle yazmış. Bu tabloyu benim evime koymamı istemiş. Telsizden sesler geliyor. Ne oluyor? Pogo sen misin?
Benim yeğen, beni kurtarmak istiyor musun ha?
Dayı sen ölmemiş miydin? Dayı sen yok olmadın mı? Bak dayı ben isteyerek yapmadım. Sen entity'nin içine girdikten sonra sen bana sık dedin, ben de sıktım yani. İyi misin dayı? Neredesin? Seni gelip kurtarayım. Neredesin? Bana söyle hemen. Geleceğim, seni kurtaracağım, söz.
Nerede miyim? Arkana bak yeğen.
Arkama mı bakayım? Dayı bak beni korkutuyorsun. Ne var arkam? Dayı? Tablonun içinde misin?
Nerede olduğumu sen bulacaksın kardeş. Beni oradan kurtarmanın yolunu sen bulacaksın yeğen.
Dayı bir kapattı. Dayı dur, dayı duyuyor musun beni? Şu telsizi tekrar açacağım. Dayı beni duyuyor musun? Bak dayı beni korkutuyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun anlamıyorum şu anda. Dayı benden intikam mı almaya çalışıyorsun? Yok, duymuyor sesimi. Kapat şu telsizi, Allah kahretsin dostlarım, baksanıza. Dayı şu anda bana gönderdiği fotoğrafın içinde bana bakıyor. Resmin içinde bakın. Resmin içinde kalmış büyük ihtimalle. E ben dayıyı buradan nasıl kurtaracağım? Dayıyı fotoğraftan çıkartmaya çalışsam. Dayı buraya gel. Dayı nasıl çıkartacağım seni ben bu fotoğraftan, lanet olsun ya. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum dostlarım. Dayı resmen şu anda bir tane minecraft fotoğrafını minecraft tablosunun içinden bana bakıyor. Ve bu fotoğrafta Herobrine var. Bakın dayının bir tane Herobrine'i vardı. Ekranda görüyorsunuz. Dayının bir Herobrine'i vardı. Bunda bir şifre olabilir yani. Bunda bir mesaj olabilir. Peki direkt tabloyu kırsam ne olur? Bir dakika, geldim şöyle mesela. Kırdım. Kırdım mesela, bunu tekrar koysam belki düzelir diyecektim de Cevdet yazıyor, bir dakika lan. Bu tablonun ismi daha demin Cevdet değildi. Niye Cevdet yazıyor? Cevdet abiye bir şey mi oluyor acaba? Lan koş. Koş, dayı bize bir oyun oynayacak dostlarım. Dayı kesin benim yine sevdiklerime falan zarar vermeye çalışacak ki beni uyarmıştı, Entity'ye bulaşma demişti. Ben Entity'yi öldürmüştüm geçen bölüm. Sırf onun dediğini dinlemedim diye büyük ihtimalle sevdiklerime zarar vermeye çalışacak. Cevdet yazıyor, bir dakika, Cevdet yazıyor. Aynı tablo orada da var. Aynı tablo orada da var. Dostlarım gördünüz mü? Cevdet abi. Cevdet abi, Cevdet abi neredesin lan? Ne olmuş buraya böyle? Aynı tablo orada da vardı, gördüm. Aynı tablo burada da var. Bak orada dostlarım, görüyor musunuz? Normalde Minecraft'ta böyle bir tablo yok. Onu size söyleyeyim. Yani Minecraft'ın kendisinde mesela bu tablo yok. Bu tabloyu büyük ihtimalle oyuna dayı eklemiş. Mesela bu tablo da yok. Gördünüz mü? Bu Herobrine totemi olabilir. Cevdet abi nerede? Cevdet abi. Cevdet abi duyuyor musun beni? Abi yukarıda mısın?
Burada da yok. Cevdet abi dükkanda olabilir. Bir dakika, dükkanda olabilir. Cevdet abi! Cevdet abi! Aa, okey. Burada. Cevdet abi iyi misin? Bir şeyin var mı?
Kuzum ne diyorsun ya kuzum benim? Zümrütlerimi sayıyorum. Günün hasılatına bakıyorum kuzum.
Abi bak şu anda zümrüt sayılacak bir durumda değiliz. Vakitte değiliz. Evinde bir sürü tablo var. O tabloları sen koymadın değil mi?
Ne tablosundan bahsediyorsun kuzum?
Abi tablo var diyorum evinde. Ben de gelsene 2 saniye abi, gel bir acil.
Allah Allah, Boralo beni çıldırtıyorsun kuzum.
Abi gel işte, gel bak, gel bende. Boş muhabbet yapma, bir gel içeriye. Evinde bir sürü tablo var. Bunları sen mi koydun yoksa senin dışında mı oldu bu? Bir gel bak. Şuraya bak. Aha burada da var. Cevdet abi şuraya bak.
Amanin Boralo, bunları buraya niye koydun kuzum benim? Ev tablodan gözükmüyor valla.
Abi ben yapmadım. Ben bunları yapmadım ki. Ben yapmadım. Keşke ben yapıyor olsam da bunları dayı yapıyor işte dostlarım. Hepsini dayı... Cevdet abi? Cevdet abi? Cevdet abi! Neredesin? Cevdet abi! Telsiz bir dakika aç. Tıkla, açıldı. 1. Bir daha bastım 2. Bir daha bastım 3. Cevdet abi duyuyor musun beni? Cevdet abi? Allah kahretsin. Dayı bir şey yapmaya çalışıyor dostlarım. Dayı arkadaşlarımı herkesi tabloya hapsedecek. Kendisini de tabloya hapsetmiş. Baksanıza şuraya. Bunun olacağını biliyordum. Bak aklıma gelmişti. Yemin ederim aklıma gelmişti. Cevdet abi de tabloya hapsetmiş. Şuraya bakın. Adam tablonun içinde bana bakıyor. Cevdet abi duyuyor musun beni? Nereden duyacak ki? Allah kahretsin, ben ne yapacağım? Kır şunu da kır. Bakın Cevdet abinin tablosunu kırdım. Bu tablonun üzerinde de arkadaşlarım yazıyor. Hepsini aynısını yapacak dostlarım. Köydeki tüm herkes aynısını yapacak. Herkese haber vermem lazım. Bir dakika. Koko'ya bir haber vereceğim. Açtım telsizi. Koko duyuyor musun beni?
Duyuyorum patron. Şey ya, bizim evde bir sürü fotoğraf var patron. Bunları sen mi koydun?
Hayır oğlum ben koymadım. Zok abi orada mı?
Evet, o da burada. Ya Boralo, bu evde bizim bir sürü resimler var. Bunları kim koydu buraya?
Abi hemen evi terk edin abi. Hemen evden çıkın, tamam mı? Çabuk köyün ortasına gelin abi. Hemen evden çıkın. Evi terk edin abi. Çabuk çabuk çabuk.
Niye patron ya?
Lan çabuk diyorum, çıkın evden. Başınıza iş alacaksınız. Çıkın evden, çıkın. Kapat şunu. Bir dakika, Bobby'yi arayacağım. Bobby duyuyor musun beni?
Duyuyorum, ne oldu?
Evde misin şu an? Neredesin?
Kevin'la dışarı çıktık şimdi.
Tamam, Kevin'la dışarı çıktınız. Tamam, sakın köye dönmeyin, tamam mı? Şu an sakın yani eve girmeyin en azından. Köye gelin ama eve girmeyin. Başımız dertte.
Neden Boralo, ne alaka?
Ya söyleyeceğim sana, sen şey yap. Gel köye gel, tamam mı, yanıma gel. Köye gel, ben sana anlatacağım. Kapattım, dur bir dakika. Buğra girme eve, bekle. Buğra eve girme, Buğra dur. Buğra Allah kahretsin, Buğra eve girdi. Evde de tablo, Buğra'nın evinde de tablolar var. Buğra'nın evinde de tablolar var. Hayır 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 Buğra. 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 Hangi tabloya girdi? Aynısı büyük ihtimalle Buğra'nın da başına geldi. Buğra. Buğra duyuyor musun beni? Allah kahretsin, herkesi koruyamam ki. Buğra. Hayır ya, aynı tablo, aynı tablo. Buğra da içine girmiş tablonun, şuraya bakın. Ama dostlarım dedim ben size, bu tablolara kimseye yaklaştırmamam gerekiyor. Bakın bu tablolara kimsenin yaklaşmaması gerekiyor. Buğra da şu anda burada, Allah kahretsin. Al şunu. Şimdi Buğra'nın tablosunu da aldım dostlarım. Bu tabloları alıyorum, İnşallah yanlış bir şey yapmıyorumdur. Hemen Koko'lara koşmam lazım. Koko'lara söylemiştim çıkın diye evden, kesin beni dinlemeyip çıkmadılar. Telsizi aç bir. Bir daha değiştir frekansı. Koko, çıktınız mı evden, neredesiniz?
Cevap vermiyor. Koko duyuyor musun beni? Bak çıkın dedim size. Çıktınız değil mi evden? Allah kahretsin Koko size. Allah kahretsin. Beni dinleseniz zaten hayat ne güzel olacak. Al bak aynısı burada da var işte. Ben söylüyorum. Dayı bizden şu an resmen intikam almaya çalışıyor dostlarım. Resmen intikam almaya çalışıyor. Hangi tabloya girdi bunlar şimdi? O Herobrine'in tabloyu bulmam lazım. Herobrine tablosunu bulmam gerekiyordu. O nerede acaba? Dur bakayım, yukarıda mı? Kesin bunlar da tabloya girdi. Al işte. Al işte, al işte abi, Allah kahretsin, al işte ya. Of vallahi bezdim artık ya, bıktım ya. Ya bıktım, neden herkes benim arkadaşlarımla uğraşıyor? Şuraya bak, tiplere bak şunların. Bunlar da tabloya girmişler. Çıkır şunu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, ben kimi unuttum? Catalina. Catalina'yı unuttum dostlarım. Babiler zaten şu anda köyde değil, o yüzden onlara bir şey olmaz da. Katalina'ya bir şey olursa, o da köyde değil gerçi ama. Bir dakika, telsizi bir açtım. Catalina, duyuyor musun beni hayatım?
Efendim, ne oldu?
Sana bir soru soracağım. Şimdi bulunduğun odada ya da bulunduğun yerde etrafta tablolar var mı, böyle resimler?
Bir dakika, sen bunu nereden biliyorsun ya?
Catalina çabuk orada, orayı terk et Catalina, çabuk orayı terk et, duyuyor musun beni? Çabuk orayı terk et, seni yanıma ışınlıyorum, tamam mı? Yanıma ışınlıyorum seni, ışınlanacaksın şimdi, bekle. Panik butonuna basıyorum. Bastım. Hayatım.
Ne oluyor Bora'ya? Sen ayrıca o fotoğrafları nereden biliyorsun odamdaki?
Dayı yapıyor çünkü Catalina. Şu anda Koko, Zoko, Buğra, Cevdet abi. Birçok kişi tabloların içinde hapsoldu Catalina. Biliyordum böyle olacağını.
Nasıl ya?
Biliyordum böyle olacağını. Aynısını dostlarım Catalina de yapmış ama Catalina'yı işin ucundan çok ufak bir şekilde kurtardım. İyisin değil mi? Bir şeyin yok.
Yok iyiyim, bir odaya girdim. Aradın zaten 2-3 saniye sonra.
Catalina şöyle söyleyeyim. Başımız çok büyük dertte. Dayı bizle uğraşıyor. Gel benimle, sana şimdi bir şey göstereceğim. Çabuk gel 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 gel. Durum bu Catalina, işte görmüş olduğun gibi. Ya elimizde 4 tane tablo var ve bu tabloların içerisinde dayı, Cevdet abi, Koko, Zoko ve Buğra var. Onları nasıl çıkaracağım bilmiyorum.
Hayır, bunları yapabiliyor ki ya.
Bilmiyorum Catalina nasıl yapabiliyor da işte. Şu an dostlarım bizim bir yolunu bulup ya bu tabloların içine girip onları kurtarmamız lazım ya da onları direkt tablodan çıkartmamız lazım. Ama nasıl işte onu bulmamız gerekiyor. Düşün Catalina, nasıl yapabiliriz bunu? Düşün, kafayı yor.
Sen demedin mi az önce Karadayı'yla telsizde konuştum diye, ama tabloda o nasıl oluyor bu?
Bilmiyorum, demek ki o da içeride. Yani şu anda belki de dostlarım dayının olduğu yere bizimkiler de gitti ve dayı bizim arkadaşlarımıza, yani benim arkadaşlarıma ve köyümüzdeki diğer insanlara zarar verebilir. Belki de aynı yerdeler şu an Catalina. Belki de bu bir illüzyon. Çözmeye çalışıyorum, çözemiyorum.
Denesene be. Telsizde konuşmayı denesene.
Dayıyla mı?
Evet.
Daha demin denemiştim ama olmamıştı. Bir dakika, bir frekans değiştirdim. Ses geldi. Bir daha değiştirdim. Bir daha değiştirdim. Bir daha değiştirdim. Bu dayı galiba. Dayı duyuyor musun beni? Dayı! Bak gel konuşalım, gözünün yağını yediğim dayı. Bak beni duyuyorsundur belki de. Gel konuşalım, çözelim bak. Ben seni yok etmek istemedim, anlıyor musun beni? Yok, cevap vermiyor Catalina. Cevap vermiyor. Vermiyor işte.
Ne yapacağız şimdi? Elimizden bir şey de gelmiyor ki.
Düşünmeye çalışıyorum. Düşün, düşün. Dayının silahı bende.
E
Ben bu silahla vurdum Catalina. Dayı entity'nin içine girdi. Ve ben de bu silahla onu çat diye vurdum. Ve dayı şu anda tabloda. Belki ben de böyle tabloya giderim. Catalina, denemekten zarar gelmez. Al bu silahla beni vur. Hadi.
Ama senin tabloya girmen çok mantıksız.
Nasıl mantıksız Catalina, onları çıkartmam lazım dışarıya bir şekilde, değil mi yani mantıken?
Ya tamam mı? Sen gireceksin sonra ben kalacağım burada böyle. Ne yapacağım ben seni nasıl çıkartacağım?
Bilmiyorum Catalina, ben bir yolunu bulurum. O silahla bana sıkman lazım, tamam mı? Büyük ihtimalle dostlarım direkt öleceğim o silahla bana sıkıldığı zaman. Çünkü o silah her şeyi tek atıyor. Beni öldür Catalina, en kötü tedavi edersin. Bir sürü ilacımız falan var, bir şeyimiz var. Beni hayata geri döndürürsün. Tam kafamdan vurman lazım ama kafama doğru tut.
Ya istediği buysa emin misin?
Eminim Catalina, kafama doğru tut şu silahı, hadi. Hadi Catalina, vur beni. Korkmuyorum, hadi. 3'ten geriye sayacağım. 3 2 vur!
3, 2, özür dilerim 1.
Nereye geldim? Bir dakika. Tabloya girdim. Dostlarım tabloya girdim. Bakın Herobrine kafası var, görüyor musunuz? Aynı bak o tablodaki gibi. Tabloyu şu an ekranda görüyorsunuz. Tabloda da Herobrine kafası vardı ve ay vardı. Bakın burada da şu anda ay ve Herobrine kafası var. Tam doğru, mantık doğru. Demek ki doğru şeyi düşündüm. Catalina bana dayının silahıyla vurdu ve bir anda buraya geldim. Bir dakika, şu meşaleyi bir alacağım. Herobrine kafasının içine falan girsem belki içinde bir şey vardır. Kırabiliyor muyum? Kıramıyorum ki. Bir dakika, benim şimdi burada bir şey çözmem gerekiyor. Mantıken dostlarım şu an tüm arkadaşlarım ve dayı bu evrende büyük ihtimalle. Bu tablonun içindeyim ya şu an ben. Yüksek ihtimalle onlar da... Kapı var. Kapı. Koko! Koko! Bu Cevdet abi.
Patron! Sonunda geldi patron, buradan çıkamıyoruz, kaldık burada, bir şey oldu.
Tamam, geri çekil. Kim var orada göremiyorum Koko. Bir çık kapıdan da bakayım. Dayı falan orada mı?
Yok kuzum. Dayı burada değil kuzum benim. Ben Buğra, Zoko bir de Koko buradayız kuzum. Evet Boralo, biz burada mahsur kaldık Boralo. Ne yapacağız bilmiyorum.
Boralo kurtar bizi buradan, çıkart.
Abi çıkartamıyorum ki, blok kırılmıyor. Hiçbir şekilde bir şey yapılmıyor ya. Siz blok kırabiliyor musunuz Koko?
Yok patron, biz de kıramıyoruz.
Allah kahretsin ya. Ne yapacağız?
Patron bak şu arkanda telsiz var galiba. Şu arkana bak bir.
Arkama mı? Telsiz. Aha telsiz var, dur alayım şunu yerden. Tamam aldım. Belki bu telsizde birisine ulaşabilirim Koko. Bekleyin, tamam mı? Korkmayın. Sizi kurtaracağım oradan. Sırf sizi kurtarmak için buraya geldim. Başka bir şey gördünüz mü Koko? Dayı falan geçti mi buradan mesela? Herobrine falan var mıydı burada?
Yok patron, bir anda biz abimle buraya geldik. Cevdet abiyle Buğra da buradaydı zaten. Onların yanına geldik yani. Burada bekliyoruz, senin kurtarmanı bekliyoruz şimdi. Lütfen bizi kurtar patron, benim klostrofobim var.
Merak etme, korkmayın, tamam mı? Kurtaracağım sizi. Bekleyin, şu telsizden belki birisine ulaşabilirim. Bir dakika, bir telsizi bir açacağım. Bastım. Hatta kim var?
Buraya geleceğini biliyordum kardeş. Sen zeki birisin yeğen.
Dayı bak, senden tek bir ricam var. Arkadaşlarımı bırak, benden ne yapmak istiyorsan bana yapabilirsin, tamam mı? Ama senden rica ediyorum bak, arkadaşlarım şu anda Herobrine kafasının içinde mahsur kalmış. Lütfen onları çıkart, tamam mı? Bak ne istersen yaparım. Gerçekten ne istersen yaparım. Yalvarırım yapma.
Olmaz yeğen. Yaptıklarının cezasını çekeceksin kardeş. Ben sana ne demiştim? Entity'yi yok etme demiştim yeğen.
Efsaneleri kendim şey yaptım, eğlence videosu çekiyorum.
Yeme beni kardeş. Sana tavsiyem Entity 303'e sakın bulaşma yeğen. Beni dinle. Ona bulaşırsan Geri dönülemez bir yola girebiliriz kardeş.
Ne alaka şimdi dayı? Ben kendime güveniyorum ayrıca. Tüm efsaneleri öldürebileceğime inanıyorum. Ya bak dayı tamam anlıyorum, haklısın. Dediğini yapmadım, seni dinlemedim, evet haklısın, çok haklısın ama bak gerçekten pişmanım. Arkadaşlarımı bırak lütfen. Gerçekten diyorum bak, şu an burada senin de burada olduğunu biliyorum. Neredesin tam olarak emin olamıyorum ama buradasın biliyorum dayı.
Sen kimi öldürmek istiyordun yeğen?
Entity 303.
Peki sen kimi yalnız bıraktın kardeş?
Ne diyorsun dayı sen? Ben kimi yalnız bırakmışım? Dayı bak gerçekten zorluyorsun şansını. Ben kimi yalnız bırakmışım? Neyi ima etmeye çalışıyorsun?
Sen en sevdiğini yalnız bıraktın yeğen. Catalina'yı yalnız bıraktın kardeş.
Hayır. Bak tahmin ettiğim şey olmasın. Catalina'ya zarar vermeyeceksin değil mi? O kadar da kötü bir insan değilsin sen. Catalina'ya bir zarar vermeyeceksin değil mi dayı?
Ben kötü bir insan değilim yeğen. Sadece bir sınavı geçmen gerekiyor yeğen. Birazdan oraya bir Herobrine gelecek kardeş.
Tamam ben Herobrine'i öldüreyim. Tamam ben Herobrine'i yok edeyim dayı. Yok edersen bırakacak mısın arkadaşlarımı?
Hayır yeğen. Arkadaşlarını ve seni kurtarmanın tek bir yolu var.
Ne peki o yol?
Catalina Entity 303'ü aynı seni buraya gönderdiği gibi göndermesi gerekiyor yeğen. Yani anlayacağın Entity 303'ü benim silahımla vurması gerekiyor. Bunu yaparsa Entity buraya gelir ve Herobrine'la savaşır. Siz de kurtulursunuz kardeş.
Dayı ne anlatıyorsun sen? Neyden bahsediyorsun? Kapandı. Allah kahretsin bak bize şu anda çok büyük bir oyun oynuyor dostlarım dayı.
Patron! Patron ne oluyor? Dayıyla mı konuştun?
Dur bir Koko, dur bir. Kafamda bir olayı çözmeye çalışıyorum, bir dakika. Şimdi büyük ihtimalle Catalina'nın yanına Entity gelecek. Buraya da Herobrine gelecek. Herobrine'i tek başıma yenemem. Şu an silahım da yok. Catalina'nın bana yardım etmesi gerekiyor. Catalina'nın beni aynı vurduğu şekilde Entity'yi de vurması gerekiyor. Bunu yapması gerekiyor ki Entity buraya gelsin ve Herobrine'le savaşsın. Allah kahretsin, ben neyin içine düştüm ya. Saklanın Koko, saklanın, saklanın. Gidin köşeye pusun, tamam mı?
Tamam patron, ne oldu ki?
Herobrine gelecek.
Ne? Cevdet abi, Zoko! Saklanın!
Ya şimdi ben vurdum ama bir dakika. Bir dakika. Neden herkes buraya geçti bir anda? Niye herkes bir tabloda? Bir dayı orada kalmış. Ya ben yanlış mı yaptım acaba? Vurmasa mıydım ya? Bir şey oluyor, yine bir şey oluyor. Niye hep bir şey oluyor bu evde? Niye hep bir şey oluyor bu evrende ya? Bir dakika. Yukarı nereden çıkıyordum? Burada kafam karıştı, iyice şey oldu. Bir dakika, kim geldi? Lütfen bu Bobby olmasın, tamam mı? Ne olursun Bobby ile... <gasps> Ha, ha şaka mı? Ne alaka? Bir dakika, Entity ne alaka? Oha, oha, tamam şunları al. Şunlar en azından işime yarar. Bir dakika, nerede o? Nerede o? Eve mi girdi? Bir dakika, uçuyor. Yukarıda, yukarıda, yukarıda. Hayır, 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 öleceğim ya.
Of, bir dakika. Bir dakika, çıkmam lazım buradan. Acil çıkmam lazım buradan. Acil çıkmam gerekiyor. Kır şurayı, kır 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 kır. Nereye çıktığımı görmesin. Ama benim şu an sadece elimde bu var. Ben bununla nasıl öldüreceğim ki onu? Öldüremem. Yapamam. Bununla mı vursam? Bununla vurmalı mıyım? Aa, bilmiyorum, emin değilim. Ya vurduğumda Bora'nın yanına giderse? Ya Bora'nın yanına giderse o zaman ne olacak? Of bir dakika, tamam tamam. Köyden çıkması gitmesi yeterli sadece önüme. Hayır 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 hayır. Ya hiç umurunda değil ki, bununla hasar vermem zaten ona. Hiç umurunda değil. Aa, bir dakika ya burada tablolara girersem çık buradan, çık buradan git. Aa, bir dakika bir dakika, buradan çıkmam lazım. <laughs> Kapanı kısıldım, kapanı kısıldım Allah. Bunların içine girmem değil mi ben? Yanlışlıkla bir dakika. Bir dakika, hayır ya. Her gittiğim yeri patlatıyor da bir de. Ne yapacağım ben şimdi? Beni bulmaması lazım. Beni bulmaması lazım bir şekilde. Belki kimseyi göremezse gider. Gerçi köyde de kimse kalmadı ki. Kimse kalmadı köyde de. Bir babiler var, onlar da yok galiba. Bilmiyorum ki. Onlar da ortada yok. Bir dakika, tamam. Bence bunu da vurmam gerekir. Çünkü diğerini hiçbir şey yapamam ona. Tamam. Bunu da vuracağım. Ya Bora'nın yanına giderse? Ama yapacak bir şeyim yok. Ya burada kalmaya devam ederse? Tamam. Tamam. Nerede? Buradayım. Hey, buradayım. Gel buraya. Buraya gel. Buradayım. Nerede? Geliyor. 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 Gel. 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 Ne olmuş sana? Niye böylesin? Kaç kişisin? Aa, gelme. Öldü. Entity'yi mi öldürdüm ben az önce? Gerçekten Entity'yi mi öldürdüm? Kesin Bora'nın yanına gidecek ya. Hayır, yapsam bir dert, yapmasam bir dertti zaten.
Patron nerede bu Herobrine? Gelmiyor mu ya? Dayı seni yalan söylemiş olmasın yani. Bizi yemiş olmasın.
Bilmiyorum oğlum, nereden bileyim işte. Çıkış yolunu arıyorum da bulamıyorum hiçbir şey. Geliyor. Geliyor, saklanın, geliyor geliyor, saklanın saklanın, bir yere saklanın Koko. Geliyor orada. Lan koşuyor, üzerime koşuyor. Koşuyor. Ne yapacağım lan ben şimdi? Bunu nasıl yeneceğim dostlarım, elimde hiçbir şeyim yok. Tamam gel. Ah. Ah. Ah lan. <coughs> Tamam. Tamam, çok güçlüsün anladık tamam. Uçabiliyorsun anladık tamam. Ah. Tamam, burası senin evrenin. Ah. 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 Yavaş vur. Ah. Oha. Ne kadar güçlü dostlarım. Sanki burada Herobrine daha da güçlenmiş. Tamam tamam, gel biraz daha döv hadi. Hadi dayanabilirim, gelmen lazım. Lan ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Entity 303 adamım. Let's go. Yaşasın be, kurtuldum.
Ah, kırıldı. Duvar kırıldı, kaçalım.
Yürü kuzum yürü kaçalım.
Gelin gelin buraya gelin abi, kaçalım hadi hepimiz hepimiz hepimiz. Koşun koşun koşun.
Bora nereye gideceğiz?
Bilmiyorum abi. Kaçmamız lazım buradan. Bunlar birbirlerini yesinler.
Ben korkuyorum patron.
Koşun koşun. Hadi hadi hadi.
Amanin.
Hadi devam devam devam, hadi yürüyün yürüyün Koko yürü hadi yürü, kaçtık işte, yürüyün, ne güzel kurtulduk.
Patron bunlar birbirini yer mi peki? Dayak yerler mi yani, birbirlerini döverler mi? Biz nasıl çıkacağız buradan? Soru sorma Koko, devam et yürü.
Abi yürüyün hadi, soru sormayın, sizi zor kurtardım zaten. Hadi abi devam edin devam edin devam edin. Gelin şuraya bir şurada bir duralım abi.
Kuzum ne yapacağız biz kuzum?
Bilmiyorum abi, bilmiyorum, inanın bilmiyorum. Keşke bilsem ne yapacağımızı. Bir dakika, telsizden bir dayıya ulaşmaya çalışacağım. Açtım telsiz. Dayı duyuyor musun beni?
Sınavı başarıyla geçtiniz yeğen. Entity ve Herobrine savaşacak kardeş.
Tamam dayı, ne yapıyorlarsa yapsınlar, benim umurumda değil. Biz buradan çıkmak istiyoruz. Arkadaşlarımla burada mahsur kaldık. Ne yapacağımızı şaşırdık ya.
Yapacağın şey çok basit yeğen. Arkana bir sandık koydum.
Arkama bir sandık mı? Abi artık bak dayı yeter artık, şu gizemlerini bırak. Ne var bu sandıkta şimdi? Ne var bu sandıkta? Ne var? İksir var burada bir tane. Ne yapacağım bu iksiri?
Bu iksir sayesinde Herobrine ve Entity 303'ü burada hapsedeceksin yeğen. Onları gidip bayıltacaksın. Onlarla savaşacaksın kardeş.
Yapma patron yapma, bak başın derde girer, onları yenemezsin.
Peki ben bunu yaparsam, bu iksiri içip onlara saldırırsam ve onları burada bırakırsam arkadaşlarım ve ben buradan kurtulacak mıyız?
Evet yeğen. Onları bayılttığın anda sizi evinize ışınlayacağım kardeş.
Tamam tamam dayı, kabul. Katalina'ya bir zarar gelmedi değil mi? Ona bir şey yapmadınız.
Yok yeğen, yanına gitmek üzereyim Katalina'nın. Acele et.
Hayır dur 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 dur. Kapattı telsizi. Burada bekleyin, tamam mı, geleceğim ben. Burada bekleyin beni, burada bekleyin. Allah kahretsin, bu iksiri içmem gerekiyor. Galiba bu iksir bana güç falan verecek, bilmiyorum dostlarım. Umarım başıma bir şey gelmez. Umarım bu iksir bir tuzak değildir. Umarım gerçekten güçlenirim ve ikisini de yok edebilirim. İçiyorum. Hazırım. İçecek miyim, içmemeli miyim bilmiyorum ki. Ne yapmalıyım gerçekten bilmiyorum. İçeceğim. Ne oluyor lan? Ne oldu lan bana? Kendimi çok güçlü hissediyorum. Niye bu kadar sinirliyim şu an?
Gelin lan buraya. Oğlum siz giderken ben dönüyordum. Hala kavga ediyorlar. Benimle kavga edeceksiniz. Boralo'yla kavga edeceksiniz. Ne oldu ha? Kimsiniz lan siz? Benim adım Boralo. Senin adın ne? Entity 303 mü? Al bakalım. Ne oldu lan? He? Ne oldu? Bana bulaşmayacaksınız oğlum. Bana bulaşmayacaktınız.
Ya ama bu tablolar nereye gidebilir ya? Bir anda düştüler böyle. Dayı da garip bir tabloya ışınlandı. Ne oluyor ya? Ben ne yapacağım şimdi? Nasıl geri dön... Aa, gittiler. Bora?
Catalina geldik hayatım. Kurtulduk. Hepsini kurtardım.
Geldi Catalina kuzum benim.
Aa, bir anda çok korktum geri dönmeyeceksiniz diye Bora'ya.
Bir şey olmaz hayatım, bir şey olmaz. Bak kurtulduk işte, geri geldik. Sen iyisin değil mi? Bir şeyin yok, sana bir şey yapmadı.
Yok yok, ben iyiyim. Siz iyi misiniz?
Herkes iyi gözüküyor şu anda. Tamam. Dayıyla özel olarak konuşacağım Catalina, tamam mı?
Aferin yeğen. Geri dönmeyi başardın ha. Kesin bunlar aşağıdadır şimdi yeğen. Girelim de şunlara bir selam verelim.
Dayı?
Boralo, hoş geldin yeğen. Kurtulmuşsun ha.
Dayı sen dalga mı geçiyorsun benimle ya? Ya bırak peşimizi artık bir adam.
Bana dokunma kardeş.
Al silahını. Ne halin varsa gör. Git buradan artık, istenmiyorsun, git ya.
Görüşeceğiz yeğen.
Hala görüşeceğiz diyor ya. Çıldıracağım. Kurtulamıyorum şu adamdan. Hala görüşeceğiz diyor. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videolara tıklamayı unutma. Ve hikayeyi daha iyi anla. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp bana destek olabilirsin. Yarın görüşmek üzere.